Залеча декалеча нацалам абека со ирсе йохмахета ехаш со саримаха.
Kocaeli Kuzey Kafkas Derneği'nin Sekapar Kongre Merkezi'nde düzenlediği Kafkas Gecesi'ne katılan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Berna Abiş, T V kırk bir kameralarına muhteşem Kafkas dansları ve programını değerlendirdi.
Kafkas Müziği de harikaydı. Kocaeli Kafkas Derneği Başkanımızla birlikte hazırlanmış bir program. Kültürün nesilden nesile aktarması için çok önemli bir programdı. Çok da güzel, çok ufak dört yaşında çocuklar gördük. Hakikaten derneğimiz de bunu başarmış. Ben hepsini çok tebrik ediyorum, çok kutluyorum.
Siz de bu coğrafyaya yabancı değilsiniz.
Ben de değilim. Evet, doğru söylüyorsunuz. Hatta son oyun davetine kalksak mı diye düşündük aslında, doğru diyorsunuz. Çok güzel bir gece geçirdik.
Ya.
Tüm derneğimizin ve dernek yöneticilerimizin hakikaten ellerine sağlık. Seyircilerimiz de çok güzel sahiplenmiş olayı. Çok kalabalık bir alandı.
Bir bütünlük oldu.
Kesinlikle, kesinlikle. Tüm Kafkasya'dan gelmiş, göç etmiş bütün böyle soydaşlarımızla birlikte bir arada olduğumuz güzel bir gece oldu.